Big5 2. sezonun son 6 yarışmacısı açıklandı. Gelin stalklayalım. Birinci adayımız Naz Aslan, hem vokal hem de dans adayı. Gelin bir sesini dinleyelim.
Geçti gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde?
İkinci adayımız Esra Bayraktar. Kendisi İTÜ Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği okuyormuş. Benim adım da Esra, biliyorsunuz ki adaşım kendisi ve ben de elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. O yüzden ben Esra'ya şimdiden çok yakınım. Favorilerim arasına girecek gibi. <laughs> İşin şakası bir yana hem vokal hem de dans adayı. Hem vokalini dinleyelim hem de dansını izleyelim. Üçüncü adayımız Elif Inso Lee. <laughs> Yanlış telaffuz etti ve %100 eminim ama böyle Inso gibi telaffuz etti. Doğrusunu bilenler nasıl telaffuz edildiğini yazabilir. Kendisi Kore'den katılıyor ve yarışmamıza renk katacağına eminim. Kendisinin Manifest'in şarkılarıyla TikTok'ta paylaşımları var. Bir manifem diyebiliriz kendisi için. Ama vokal adayı mı dans adayı mı anlamadım. Dördüncü adayımız Alina. How I can pronounce this surname? Read.
Lövina.
Ha?
Lövina.
Lövina. Tamam. Evet. Dördüncü adayımız Alina Lövina ve kendisi Kazakistan'dan katılıyor yarışmaya. Hem vokalde hem de dansta iddialı diye gördüm. Ama vokali ön planda diye de yorumladım. Evet, gelin hem vokalini dinleyelim hem de dansını izleyelim.
And I feel like I'll be in the rescue. I was set free. I'm beside by your destiny.
Beşinci adayımız Damla Doğan. Kendisi dansçı ve K-pop dersleri veriyormuş. Severiz. Son adayımız Aslı Tek. Kendisi vokal adayı ama vokaline dair bir video bulamadım ya da dansına dair. O yüzden sadece vokal adayı olduğunu söyleyebiliriz ve böylelikle toplamda 16 vokal ve 14 dans adayı olmuş oldu. Yani tabii ben yanlış saymış da olabilirim ama dengeli olmuş aslında. Dans ağırlıklı gibi gözükse de dans ve vokal yani eşit sayıda aslında yarışmacı almışlar. Favorileriniz kimler? 30 yarışmacı da açıklandı, bitti ve çok yakında yeni bölüm gelecek ve ben de canlı yayında olacağım biliyorsunuz. Canlı yayınlarıma hepinizi davet ediyorum. Kick ve YouTube'da olacak. Favorilerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.